Bugün ne çekeceğiz düşündünüz mü hiç?
Ne yapacağız?
Ne çekeceğiz bugün? Ben hiçbir şey düşünmedim gündüz.
Aman siz düşünmeyin. Ben düşünürüm ne? Ne gerek var sizin düşünmenize?
Akşam gelir bizim yerimize düşünürsün dedik, düşünmedik.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya. Liboşçu ne çekeceğiz?
Efendim? Ya bilmiyorum. Ben hiçbir şey karışmam.
Oğlum siz akşama kadar niye hesap etmiyorsunuz? Niye düşünmüyorsunuz ya?
Ben hesap edilmem okulum var.
Ben de o kadar yoğunum ki. Bir saysam yaptıklarımı gün içinde. Vallahi
O ise sana kalıyor.
Lan oğlum ben insan değil miyim lan? He?
insansın canım, ona ne şüphe.
Sabah 7'de kalk işe git.
Hı.
Akşam 6'da 7'de eve gel.
Hı.
8-8.30 iftar yap. Saat zaten oldu 9-10. Ondan sonra otur videoyu nasıl çekeceğini düşün, sonra video çek. Sahura kadar bekle. Sahur yap, sabah 7'de kalk tekrar şey. Oğlum ben de insanım, ayıp bir şey ya.
Ben de yaptıklarımı sayayım mı sana gün içinde?
Say bakalım, ben daha iş yerinde yaptığını saymıyorum oğlum sana.
He. Sayma yani.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya.
Bak ben 11'de kalkıyorum. Çocuklarımın kahvaltısını hazırlıyorum. Evi toparla, mukabeleye git.
Evet. Evet.
Gel. Yemek hazırla iftar için.
Vay anasına ya vallahi.
Sonra iftar yap. Bak daha teraviye gideceğim ben.
Doğru ya, vay anasına ya.
Onun için düşünecek vaktim yok.
Vay anasına ya.
Ve bir de kusura bakma anneme katılıyorum. Bir de Miraç'a bakıyor gün içinde.
Miracım hasta zaten. Ben hastaydım. Libanur hastalandı arkasından. Şimdi Miracım hasta yazık.
Sinir stres bastı ya. Nerede lan sizin şu stres çarkınız ya? Stres çarkı verin.
Yatıyor kuzum.
Hiçbir şey göremiyorum ben.
Stres bastı. Stres bastı. Ah.
Bak nasıl pamuk gibi olacaksın şimdi. Pamuk pamuk.
Allah. Allah.
Libanur babana bak. Bak nasıl pamuk oluyor bak.
Allah.
İyi ki almış bu stres çarkını.
Allah yarabbim. Oh.
<coughs> Hala hastayım.
Miraç stresim gitti Miraç.
Ben nasıl olmasam yerime geleceğim de.
Oh. Oy Allah.
Evet.
Arkadaşlar bunu niye soruyorsunuz be?
Her derde devaymış ya la bu. Pamuk gibi oldum ya la. Pamuk gibi oldum la.
Tamam. Bundan sonra sen onu iş yerine de götür bence.
Oh. Tamam. Ben şimdi size nasıl bir video çekeceğinizi bulacağım.
Ne sinir ne stres. Hı.
Çok az kaldı. Bulmak üzereyim. Bul. Bul. Dum.
Buluyorum.
Kendinize iyi bakın. Baba ne yapsın?